Bugün artık mecbur kaldığımız için bir konuda açıklama yapmak zorunda kaldık.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yüksek hızlı tren ısrarı sürüyor. Başkan Özcan'ın son olarak Düzce halkını bilinçlendirmek üzere Düzce'deki billboardlara "Bu treni kaçırmayalım" yazılı afişler astırmasının ardından Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü katıldığı bir programda Başkan Özcan'ı kamuoyu oluşturmaya çalıştığı gerekçesiyle eleştirmişti. Başkan Özcan hakkında Tanju Bey ayıyla başladı, geyikle devam etti, şimdi de hızlı trene binmeye çalışıyor söyleminde bulunan Özlü'ye Başkan Özcan'dan cevap hızlı geldi. Düzenlediği basın toplantısında kendisine yönelik eleştirilere cevap veren Başkan Özcan, yüksek hızlı trenin Gerede Bolu Düzce hattından geçmesinin önemini teknik verilerle açıkladı.
Düzce Belediye Başkanımızın hem Düzce basınına hem de Bolu basınına yansıyan açıklamaları var.
Özcan, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü hakkında bizim üzerimizden siyaset yapmak istiyor dedi.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Başkan'la, Düzce Belediye Başkanı'yla son derece medeni bir ilişkimiz var. Ben ona milletvekili döneminden tanırım. Kendisi Sayın Bakanımızdı. O bana Sayın Milletvekilim diye hitap etmeye, ben de ona Sayın Bakanım diye hitap etmeye devam ediyorum. Zaman zaman fikir alışverişinde bulunuyoruz ama bu son açıklamaları e, niye yapma gereği duydum? Üstelik hem ben siyasete girmiyorum diyor hem de e, bizim üzerimizden bir siyaset yapmaya çalışıyor. Bunu da yadırgıyorum.
Randevu almaları halinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teknik bir sunum yapacaklarının altını çizen Başkan Özcan, Beypazarı, Nallıhan, Göynük, Mudurnu hattından geçecek olan trenin Göynük ve Mudurnu'ya hiçbir katkı sağlamayacağını söyledi.
Şunu bilmenizi istiyorum. Mudurnu'dan ve Göynük'ten geçen trenler Mudurnu ve Göynük'ün içinden geçmeyecekler. Oldukça uzağından geçecekler. Bu bir. İkincisi durak yok orada, durak. Yani Beypazarı'nda da durak yok, Nallıhan'da da durak yok, Mudurnu'da da durak yok, Göynük'te de durak yok. Yani oradan geçen trenin Göynük'e ve Mudurnu'ya herhangi bir katma değeri getirisi olmayacak. Bizim önerdiğimiz güzergahta ise Gerede'de durak olacak, Kızılcahamam'da durak olacak, Bolu'da durak olacak, Düzce'de durak olacak, belki Hendek'te durak olacak.
Başkan Özcan, trenin Bolu ve Düzce'den geçmesi halinde daha az maliyetli olacağının altını çizdi.
Şimdi arkadaşlar, Sayın Bakan bu konuya hiç çalışmamış. Hala Sayın Bakan diyorum, Düzce Belediye Başkanımızı kastederek hiç çalışmamış. Yani hemen Düzce'de profesör olan Profesör Doktor Ayhan Şamandar'ı dinlememiş bile. Bu mevcut Beypazarı Nallıhan üzerinden geçecek hatta kırk dokuz adet tünel olacak. Toplam uzunlukları yetmiş iki kilometre tünellerin. yirmi beş adet viyadük olacak. Toplam uzunluğu on üç bin yedi yüz yetmiş yani on dört kilometre. dört yüz kırk bir kilometre uzunluğunda bir hat olacak. Maliyeti altı milyar dolar ve günlük taşınabilecek maksimum yolcu kırk beş bin.
Eğer hat Gerede, Kızılcahamam, işte Bolu, Düzce üzerinden Sakarya'ya bağlanırsa burada günlük taşınacak yolcu minimum iki yüz bin. Hattın maliyeti beş milyar dolar. Öbür taraf altı milyar dolar, burası beş milyar dolar. Öbür tarafta daha çok viyadük var, öbür tarafta daha çok tünel var. Ve öbür hattın kendini amorti etme şansı yok. Japonlara göre bu hat kendini sekiz ila on yılda amorti ediyor. Bizim önerdiğimiz hat. Öbür hat ömür boyu kendini amorti etmiyor. Yani yüz yıl bile geçse.
Hızlı trenin Düzce ve Akçakoca'ya da fayda sağlayacağını sözlerine ekleyen Başkan Özcan, Bolu ve Düzceli vatandaşlar arasında hızlı tren konusunda oylama yapılması önerisinde bulundu.
Bu hattın Bolu ve Düzce'den geçmesi, Gerede'den geçmesi, Akçakoca'mızı da kalkındıracak Düzce'mizde. Bolu'muzda kalkındıracak, Gerede'mizde kalkındıracak. Bu hattın buradan geçmesi demek Bolu turizminin, Düzce turizminin çok büyük gelişim kat etmesi demek. Bu hattın buradan geçmesi Bolu sanayisinin, Düzce sanayisinin çok büyük gelişim kat etmesi demek. Tabii Bay Faruk bu raporları incelemediği için bunların hiçbirinden haberi yok. Ha, somut bir önerim var. Bolular ve Düzceliler bu hızlı treni istiyor mu? Eşgüdümlü olarak aynı gün Bolu'da ve Düzce'de sandıkları koyalım. Her sandık kurulunda her siyasi partiden bir temsilci olsun. Bağımsız bir şekilde Bolular ve Düzceliler oy kullansın. Öncesinde bir canlı yayın yapalım Sayın Bakan'la. Ben kendi açımdan anlatayım. O kendi açısından niye geçmesini istemiyor bunu anlasın. Ondan sonra Düzceliler ve Bolular sandığa gitsin, oylarını kullansınlar.
Başkan Özcan son olarak Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün hızlı treni neden istemediğini açıklaması için çağrıda bulundu.
Arkadaşlar günde elli tane, altmış tane, yetmiş tane hızlı tren geçecekse bunun sadece birkaç tanesi Bolu'da duracak. Öyle bir tren de var ki o her durakta duruyor. Kaç dakikada ulaşıyor Ankara'dan İstanbul'a her durakta durursa? yüz kırk dakikada ulaşıyor. Dolayısıyla hani zırt pırt Bolu'ya, Düzce'ye tren falan gelmeyecek. Her yarım saatte bir Bolu'ya, Düzce'ye tren gelmeyecek. Birkaç kez Bolu'da ve Düzce'de duracaklar. Dolayısıyla Sayın Başkan bunu bile anlamamış. Ha, o şeyden rahatsız oldu. Bizim Düzce halkını bu konuda uyarmamızdan rahatsız oldu. Vallahi kendi tezi varsa Bolu'daki billboardlar açık. Hızlı tren Bolu'dan ve Düzce'den niye geçmemeliyi? Bizim belediyenin billboardlarını ücretsiz olarak tahsis edelim Düzce Belediyesi'ne. Açıklasın. Niye geçmeyecek? Niye geçemez? Niye geçmesini istemiyor? Bunları tek tek açıklasın diye arzu ediyorum. Bir de